Merhaba sevgili dostlar. Bugün depolitizasyon konusuna devam ediyoruz. Konumuz futbol. Futbolu milyonlar oynar, çok az kişi para kazanır. Fakir çocukların hepsinin umududur futbol. Hepimiz çocukluğumuzda futbol oynadık. Hepimiz bu tutkuya kapıldık. Hepimiz bir takımın taraftarıyız. Takımımız yenilirse üzülürüz, yenerse seviniriz. Biraz da dozu kaçırırız. Biraz fanatikleşiriz, küfür etmeye başlarız, ağzımızı bozarız. Yani yozlaşırız. Biz de çocukken Sultanahmet'te bir arenada, ismi Bizans Arenası'ydı, futbol oynardık. Bilemezdik Bizans oyunları nasıl dönüyor, nasıl yapılıyor Türkiye'de. Biz sadece orada topun peşinde koşardık. Futbol büyük bir endüstri. Milyonlarca çocuk sadece iyi bir futbolcu olup, iyi para kazanıp ailesini daha iyi yaşatmak için bu umudun peşinde koşar. Milyonlar televizyonun başından o çocukları izler ve bir oturup bir kalkar, çok sevinirler, çok üzülürler. Fakat burada başka oyunlar vardır. Futbol kartelleri vardır. Buraya para basarlar. Para basarlar ki büyük toplum uyusun ve yozlaşsın. Kulüpleri alırlar, kulüpleri satarlar, kulüplere başkan olurlar. Düşünün futbol kulüplerinin sahiplerini ya da başkanlarını. Ya harcayamayacakları kadar paraları vardır, ya bir ayıpları vardır ona gizlenirler, ya da kara para aklıyorlardır. Kimse gidip futbola yatırım yapmaz. Bir de futboldan tabii görsel medyada kaymağı yer. Bunlar, bunların hepsi toplumun yozlaştırılmasına yönelik hamlelerdir. Bizler ne yaparız? Biz, bizler milyonlar bunları izleriz, hop otururuz, hop kalkarız ve bütün umutlarımız futbol üzerinedir. Siyaseti unuturuz, zamları unuturuz, başka şeyleri de unuturuz. Bu son yirmi yılda Türkiye'de satılmadık, kam, kamu kuruluşu kalmadı, kit kalmadı. Fabrikalarımız satıldı, bankalarımız satıldı. Gayrimenkullerimizi hala satıyoruz.
Karşılığında bize ne verdiler biliyor musunuz futbolda? Bir tane UEFA Kupası, bir tane Süper Kupa, bir de milli takım düzeyinde dünya üçüncülüğü. Onun haricinde hiçbir şeyimiz yok. Birkaç çocuğumuz Avrupa'ya gitti futbol oynamaya, para kazandılar. Karşılığında biz millet olarak dünyaları ödedik. Bu da depolitizasyonun bir parçası. Uyumayalım, uyutmayalım. Birbirimizi uyaralım. Bu böyle gitmez sevgili dostlar. Bilemeyiz nerede ne oluyor. Ama bunun bilincinde olalım. Futbol güzel bir spor. Ama zenginler futbol oynamaz. Onlar kibar sporlar yaparlar. Örneğin boks. İnsanlar birbirini dövüyor. Hiç zengin birinin boks oynadığını gördünüz mü? Boks yaptığını gördünüz mü? Yapmazlar. Bütün dövüş sporları, sporlarını fakirler yapar. Bu dünyanın düzeni böyle. Dünya ikiye ayrılmış. Uyuyanlar ve uyutanlar. Uyuyan olmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.